Herkese merhabalar. 5'ten 6'ya yaz tatili kampımızda metin türleri ve söz sanatları ile güzel güzel yolculuğumuza devam ediyoruz. Yeni sınıfımıza, 6. sınıfa harika bir başlangıç yapacağız. Zaten bu konuyu 5. sınıfta da görmüştük. 6. sınıfta da yine göreceğiz. Metin türlerinde yine birkaç tane metin türümüz var. Esasında gördüğün gibi Tonguç'um bir sürü metin türü var ama hepsi birbirinden kolay.
Ne kadar çok tür varmış.
Evet, çok fazla metin türü var ama burada biz sadece anı, mektup, tiyatro ve gezi yazısını öğreneceğiz. Bunlara güzel bir şekilde bakacağız. Anı zaten hatıra, gezi yazısı gezip gördüğümüz yerler, tiyatro sahnelenmek üzere oynanan bir oyun. Yani insanlar sahnede izliyorlar. Bazen okumak için yazılabiliyor ve aynı zamanda mektup da var. Artık onun yerine günümüzde mektup yerine biz elektronik posta kullanıyoruz. Birbirimize elektronik posta atıyoruz ve bunlarla güzel güzel iletişim kuruyoruz ama bununla ne olduğunu öğreneceğiz. Söz sanatları da yine çok kolay, çok lezzetli bir konu. Ama bu konu yani metin türleri ve söz sanatları bizim 6. sınıfta görürken daha çok metinler üzerinden. Yani böyle hani kitap okuyoruz ya Tonguç evladım benim.
Ben her gün kitap okuyorum hocam.
Aferin Tonguç'um, tebrik ediyorum seni. Her gün kitap okumanız çok çok değerli arkadaşlar. Emin olun soru çözmek kadar değerli.
Hocam kitap okumak mı soru çözmek mi daha faydalı?
Güzel bir soru sordun. İkisi de çok faydalı ama bence kitap okumak daha faydalı. Niye derseniz kitap okuduğumuzda hem hayal gücümüz gelişiyor hem dikkat yeteneğimiz artıyor ama kitap okumak haricinde de bu 5'ten 6'ya setimizin içerisinde yer alan en son biliyorsunuz yaz tatili kitabımıza sonuna geldik artık. Bunun içerisindeki bu ince kitabı da bitiriyoruz. Türkçenin son testindeyiz. Bunu da çözdüğümüzde metin türlerini ve aynı zamanda buradaki söz sanatlarını çözdüğümüzde artık son bir test kalıyor. Ek kök kalıyor. Sonra matematik geçiyor. Arkadaşlar bunu da çözdüğümüzde böylece 6. sınıf harika bir başlangıç yapacağız. Bu ince bir kitapta bunu bitirdik. Sizler kitap okumanız çok değerli olduğunu bir kez daha söylüyorum. Hem kelime haznemiz artıyor hem hayal gücümüz artıyor. Çok çok değerli. Bugün sizlerle birlikte 5'ten 6'ya yaz kampında Türkçenin artık son videosuna geldik. Türkçe bitiyor artık gördüğünüz gibi. Neredeyiz? 5'ten 6'ya metin türleri, söz sanatları. Bundan sonra matematik var, fen var. Bir de ek ve sözcük yapısıyla bitirmiş olacağız. Son video demiştim ama sondan bir önceki video olmuş oldu. Sıkıntı yok. Biz sizlerle zaten 6. sınıfta bu konuları çok güzel bir şekilde göreceğiz. Şimdi böyle bir giriş yapıyoruz. Hızlı, mintoş, tatlı bir giriş olacak. Arkamıza yaslanalım. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Güzel güzel hem konumuzu öğrenelim hem de yeni sınıfımıza bir hazırlık yapmış olalım. Yaz tatilindeyiz. Dinlenmek en önemli işimiz ama bu konuları da öğrenerek 6. sınıfa bomba gibi başlıyoruz. Hadi bakalım intromuz girsin ve dersimiz başlasın. Evet Tonguç'um, şimdi metin türleri de bir sürü konu var ama bunların her biri 5. sınıfta ya da 6. sınıfta, 7. sınıfta farklı farklı şekillerde görülüyor. Mesela biz 6. sınıfta burada göreceklerimizden anı var veyahut da mektup var, tiyatro, gezi yazısı var. Bunları göreceğiz ve söz sanatlarında da tezat ve konuşturmayı göreceğiz. Şimdi mektupla başlayalım. Sevgili kankam diyerek samimi cümlelerle veyahut da sevgili anne, sevgili baba, sevgili dayıcım diyerek samimi cümlelerle yazdığımız ve sevdiklerimize gönderdiğimiz metinlere biz mektup diyoruz. Günümüzde mektup yerine daha çok elektronik postalar kullanılıyor. Tiyatro ise sahnelenmek için yazılmış metin türü. Böyle Karagöz Hacivat mesela bir gölge oyunu ama bir de gerçekten Kavuklu ve Pişekar gibi, yani Karagöz'e benzeyen, Pişekar'a benzeyen Ete kemiğe bürünmüş halde oyuncular da çıkıp oynayabiliyor. Sen hiç tiyatroya gittin mi Tonguç evladım?
Evet hocam.
Harikasın. Zaten şu anda bizi ekranları başında izleyen arkadaşlarımız da mutlaka bir tiyatro izlemişlerdir. Gelelim gezi yazısına. Masal, fable desem bunlar yok 6. sınıfta. Gezilen yerler anlatılıyor. Gözlemler var. Tabii ki yazar bu gezilen yerleri anlatırken samimi bir dil ve inandırıcı bir dil kullanması lazım. Çok abartılı anlatmaması lazım.
X artı 2 çarpı 3 eşittir 36 oluyor.
Ahmet, sen ne düşünüyorsun iğneyle ilgili?
Hocam ışın gibi duruyor.
Hocam ben de ışın düşünüyorum. Çünkü bir ucu kapalı, diğer ucu yani açık.
Özel bir değeri yokken artık kendisine önem ve değer verilmesi. Yani önceden değeri yokmuş, şimdi veriliyor. O yüzden Adana diyorum öğretmenim ben.
Bu gazın neden fark edilmediğini biliyor musun Mert?
Çünkü gaz sobadan çıkarken görünmüyor. Görünmez bu gaz.
Bir de bu sene Tonguç'um anıyı öğreneceğiz. Yani günlük, biyografi, otobiyografi 7. sınıfın konusu. Onları sonra göreceğiz. Anıda kişinin başından geçen olaylar anlatılıyor. Hatıralar var yani. Ve birinci kişi ağzı var. Birinci kişi ağzı ne demek Tonguç evladım?
Bilemedim hocam.
Hemen söyleyeyim. Yaptım, ettim, gittim, arkadaşlarımla buluştum, teyzemler gelmişti, onları ziyaret ettim gibi benli veya bizli ifadeler kullanılıyor. İşte konumuz bu kadar basit Tonguç'un metin türlerinde. Gelelim söz sanatlarına. Söz sanatlarında birincisi tezat. Aynı tezıt gibi düşün yani zıtlık, karşıtlık demek. Karşıtlık iki duygu, düşünce, hayal ya da varlık arasında birbirine karşıt olan nitelikleri bir arada söyleme sanatı. Mesela ne demiş? Ağlarım hatıra geldikçe gülüşlerimiz. Sence burada birbirine zıt ifadeler var mı Tonguç?
Evet hocam.
Evet, ağlamak ve gülmek bu kadar basit. Ben de gördüm güneşin doğarken battığını. Burada var mı Tonguç evladım benim? Evet, doğmak ve batmak. Gördüğün gibi böyle birbirine zıt ifadeleri aynı cümlenin içerisinde görürsen burada tezat yani karşılık sanatı var diyebiliriz.
Tonguç 5'ten 6'ya yaz kampı tüm hızıyla devam ediyor. 5'ten 6'ya hazırlık setini al, ücretsiz yaz kampına katıl, yeni sınıfına bomba gibi başla. Üstelik 5'ten 6'ya hazırlık seti alanlar Tonguç Dershane'de %25 indirim hakkı kazanıyor. Tonguç'la bu yıl senin yılın olacak. 5'ten 6'ya hazırlık seti tonguçmağaza.com ve tüm kitapçılarda.
Bir de intak konuşturma söz sanatımız var. Mesela tavuk burada bugün 10.000 adım atmışım diyor. Böyle bir şey olabilir mi sence?
Evet.
Nasıl olacak Tonguç'um? <laughs> Tavuk konuşur mu? Öyle bir şey olabilir mi? Tavuk sadece gıt gıt gıdak der. Konuşturma insan dışındaki canlı ve cansız varlıkları insan gibi konuşturma sanatıdır. Tavuğun konuşması, kalemin konuşması, işte ne bileyim telefonun konuşması, bunlar insan değil. Bunların konuşmasına biz konuşturma sanatı diyoruz. Mesela hüzünlü bulutlar seslendi arkamdan. Gitme böyle ardına bakmadan. Bulutlar konuşur mu Tonguç'um?
Hayır.
Konuşmuş. O zaman burada konuşma sanatı var. İşte gördüğün gibi bak dersimiz de bitti. Şimdi 5'ten 6'ya hazırlık setimizin içerisinde yer alan 5'ten 6'ya yaz tatili kitabından güzel güzel metin türleri ve söz sanatları ödevini yapıyorsun. Ve ardından da dinlenmeye devam ediyorsun. Seni çok seviyoruz Tonguç evladım benim. Ekranları başındaki arkadaşlar sizleri de seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.
Tonguç Dershane yaz kampını sundu.